Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Mehmet Karakaya, Demirci Ziraat Odası Başkanı.
Evet. Evet.
Hoş geldiniz. Demirci'ye de selamlarımızı gönderelim.
Biz de sizlere sevgilerimizi, selamlarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Çiftçinin sesi olduğunuz için sizlere önce tebrik ediyoruz. Bizim artık gözümüz kulağımızsınız.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz tabii ki.
O anlamda gerçekten biz sizin programlarınızı severek seyrediyoruz. Artık şeysiz, kavgasız, gürültüsüz, ne bileyim birbirini kırıp dökmeden güzel yayınlar yapıyorsunuz.
Hı hı.
Öbür tarım kanalları sizler devamlı zaten biz onlara baktığımız zaman günün yorgunluğunu atlatıyoruz.
Kesinlikle burası sizin ekranınız. Tarım Türk'te.
Evet.
Tarımın Nabzı programı sizin sesiniz. Her zaman her konuda bağlanabilirsiniz. Ekranlarımız açık. Stüdyomuzda da bekleriz, ağırlarız memnuniyetle. Buyurunuz lütfen.
Bu şimdi bizim buralarda erken açma olayı Türkiye'nin gündeminde var bu yalancı bahar.
Hı hı. Evet.
Bizde de var ama bizim yöremiz tabii engebeli, kıraçlı, yamaçlı olduğu için Demirci'de biraz rakamlar 400 ile 1400-1500 rakamı arasında.
Hı hı.
Bizim öyle üreticilerimizin zararlarını şey etmek için yani öyle büyük bir zarar olacak bir şekilde yalancı bahardan etkilenmedik. Zaten bizim amacımız burada biz ziraat odası olarak üreticilerimize biz odamız bünyesinde bu Zafer Kalkınma Ajansı'ndan laboratuvarımızı, erken uyarımızı, soğuk havamızı, ondan sonra iyi tarım uygulamalarımızı kurduk.
Evet.
Yani güzel bir entegre bir komple bir şey, güzel bir şey oldu. Sağ olsun personelimiz, arkadaşlarımız, 4 tane de mühendisimiz var bizim, devamlı arazideler. Onun için iyi bilinçlendiriyoruz. Önlem olarak bordo bulamacını düzenli bir şekilde, bilinçli bir şekilde attırıyoruz. Biz kullandırıyoruz zaten. Zaten gecelerin soğuğu da biraz gündüzü bir nebze bizi şey yapıyor. Yalancı bahar pek bizim şeylerimizde, demecimizde zaten genelde bütün meyvacılık bizde.
Hı hı.
Ara ara tütüncülük.
Evet.
Onun için meyve potansiyelimiz çok fazla. Bizim meyvamız, başlıca meyvamız kiraz. Mesela 2000 ton falan biz Avrupa'ya direkt 2000 ton dolayında ihraç yapıyoruz.
Kiraz.
5000 ton da iç piyasada. Tabii biz bunları aynı çocuk büyüdür gibi artık bir ticarethane gibi bizim odamız, ilçe tarım, kaymakamlık. Yani vatan millet Sakarya güzel bir şekilde Avrupalı'nın kabul edilebilir tarım kriterlerine uygun bir şekilde yetiştirme gayret ediyoruz. Tabii burada biz zafer...
Sayın Başkan, Sayın Başkan, kiraz zamanı programı oradan yapalım.
İnşallah, inşallah, inşallah beklerim. Bizim kirazımız, ben her zaman şunu iddia ediyorum.
İnşallah.
Ben artık gördüm bütün dünyada kiraz yetiştirilen yerlerin bayağı çoğunu gördüm. Ben iddia ediyorum dünyada bizim kirazımızın üstüne kiraz yok. Yani başka yerlerin adı vardır ama bizim de gerçekten 0900 kirazımız var.
Kesinlikle.
O kadar böyle bir iddialıyız. Bizim hedefimiz tabii bunu 10.000 tonlara ihracat çıkarıp hem ülkemiz hem üreticimizin kazanması.
Hı hı.
Bütün bize bunları, bütün arazideyiz, sahadayız. Bizim erken uyarı kurduk. Yine biz bu Zafer Kalkınma Ajansı'ndan bizi o da çok şey yapıyor.
Evet.
Önceden uyarılarını veriyor. Çiftçilerimize 10.000 dolayında bir SMS'le günlük irtibat kuruyoruz çiftçilere.
Uyarılar yapıyorsunuz, alınması gereken önlemleri ve hava durumunu vesaireyi paylaşıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bizim amacımız aslında burada bizim bütün gelecek nesillerimize, çocuklarımıza bırakacağımız en büyük eserin toprak olduğuna inandığımız için topraklarımıza sahip çıkarsak, topraklarımızı kirletmezsek, topraklarımızın kirlenmeyince yeraltı sularımız da kirlenmez, havamız, doğamız. Onun için biz laboratuvarımız o konuda çok şey bizim güzel.
Bilinçli bir şekilde çalışmaya devam ediyorsunuz.
Kesinlikle soğuk havamız vardı. Sayın Kalkınma Bakanımız geldi, sağ olsun açılışımıza geldi, onu açtı. Yani burada biz bir artık kurumsallaştık. Çiftçilerimiz öyle bizim pek fazla bir şeyimiz bu yalancı baharla ilgili bir pek fazla bir sıkıntımız yok. Ama tabii ki ara ara ağaçlarda bazı bizim de bir gözlerde uyanma oldu.
Evet. Ama şu anda tehlikeli bir noktada değil, değil mi?
Ama tarım sigortasının
En azından güzel bir haber almış olalım.
yok bize değil ama bizim tarım sigortalarının biz önemini çok şey yapıyoruz. Geçen hafta içinde yine bölge toplantımız vardı. Bölgeden arkadaşlar geldiler tarım sigortasından. Burada tarım sigortası ile ilgili çiftçilerimize bir bilgi birimi verdik, toplantı yaptık. Köylerde de zaten bu mühendislerimiz devamlı yapıyor. Onun için sigortanın önemi bizim için çok mühim. Yani
Çiftçilerimiz dikkat ediyorlar mı? Bu toplantılar mutlaka işe yarıyordur, sonuç veriyor diye düşünüyorum. Sigorta hakikaten çok önemli. %50'sini bazı ürünlerde %65-70'e kadarını da devlet destekliyor. Dolayısıyla maliyet çok yükselmiyor.
aynen öyle.
Çiftçilerimizin dikkat etmesi adına ben bir kez daha altını çizmek istedim bu konunun.
Aynen.
Sigorta, tarım sigortaları önemli bir konu.
Evet.
Daha ciddi ekonomik kayıp yaşamamak adına önlem almakta fayda var.
Bizim kendi şeyimiz var zaten. Biz kendimiz sigorta yapıyoruz.
Hı hı.
Odamızda sigorta yapıyoruz üreticilerimizle. O konuda çok fazla bir şeyimiz, sıkıntımız olmadı Allah'a şükür.
Evet.
Gene de inşallah bu sene olmaz.
Çok güzel. Sayın Başkan, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar, hürmetler, saygılar, saygılar.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler.